Yeşil otu çok seviyorlar. Yazın biz bunlara bol bol yeşil ot topluyorduk. Özellikle yeşil mısırlardan veriyorduk. Mısırın yaprağını, sapını hepsini bir güzel yiyorlardı. Fakat şimdi pek öyle bir imkanımız yok. Ama bahçede şu anda çok miktarda yabani ot var. Bu gördüğünüz yabani turp, sonra hardallar, sonra değişik çayır otları. Bunlardan da toplayıp veriyoruz. Onları da çok seviyorlar. Tabii sadece onlar sevmiyor. Tavuklar da çok seviyor. Sadece buğday ve mısır vermekle olmuyor. Bunlara da ihtiyaçları var. Proteine ihtiyaçları var. Değişik vitamin ve minerallere ihtiyaçları var. Zaman zaman toplayıp vermek lazım veya imkan varsa bahçede, tarlada yayılmalarına müsaade etmek lazım ama bizim tarla ekili şu an. Nohut var, bakla var, bezelye var, ıspanak, marul, soğan, sarımsak var. Yayılmalarına müsaade edemeyiz. O yüzden biz onların ayağına getiriyoruz yiyeceklerini. Tahminimiz bu hafif siyahları olan, diğerlerinden de iri zaten. Erkek kaz. En efe de o. Herkese tıslıyor. Kedilere tıslıyor, tavuklara tıslıyor, bana tıslıyor. Allah Allah, keçi koyun gibi otluyorlar. Dişleri var gagaların kenarında. Orayla, oradan bıçak gibi kesiyorlar bu otları. Şu iki tanesi özellikle kuğuyu andırıyor. Bembeyaz pırıl pırıllar. Amacım burayı kazlara böyle havuz gibi hazırlamak. Biraz daha çukuru büyüteceğim, derinleştireceğim. Sonra şu kalın naylonları sereceğim. Üstüne de kazların ayakları zarar vermez ama tavukların ayakları zarar verir. Pençeleri gayet sivri. O yüzden naylona zarar vermesin diye naylonun üstüne de taşları yerleştireceğim. Sonra da su dolduracağım. Sonra da bakacağız bakalım bu havuzu beğenecekler mi? Hoşlarına gidecek mi?
Evet, yapım aşamalarında yavaş yavaş gösteririm ben size. Kazmayı bitirdim sayılır. Son kontrolleri yapacağım. Baya güzel oldu. Yaklaşık hmm, tahminim herhalde bir elli santim kadar kazıldı. Şimdi naylonu sereceğim. Sonra da topladığım taşları dizeceğim. Sonra da suyla dolduracağım. Bakalım nasıl olacak. Şurada bir kök çıktı karşıma. <clears throat> Köke zarar veremedim. Daha doğrusu vermek istemedim. O yüzden orası öyle kaldı. Ama diğer taraflar zaten meyilli, arazinin de meyiliyle baya derin ve güzel oldu. Umarım hoşlanırsınız. Sizin için bu kadar emek. Naylonu serdim. Şu an güzel görünüyor. Sırada da taşları dizmek var. Baya bir taş gidiyor yalnız. Benim topladığım taşlar yetmeyecek. Yine taş aramam lazım. Devam. Bu arada günler çok kısa. İş çok, yetiştirmemiz lazım. Evet, galiba bitti. Böyle düzgün, fazla kalın olmayan, bir de yüzeyi düzgün taşlar bulmaya çalıştığım için taş bulmak uzun sürdü. Taş bulmak daha çok yordu beni. Taş bulmak için çok dolaştım. Tüm yüzeyini taşlarla kapladım. Şu aralarda minik boşluklar var. Oralara da küçük taşlardan atacağım biraz. Ve sonra da su dolduracağım. Ve durumu göreceğiz bakalım. Güzel oldu mu? Beğendiniz mi? <laughs> Onlar da merak içinde. Ne oluyor acaba? Ne yapılıyor burada? Ha, olmuş mu? Bir test edin bakalım. Beğendiniz mi? Tavuklar beğendi de kazlar biraz daha çekinik duruyor. Havuzumuza su vermeye başladık. Hayırlı olsun. Köyün en güzel yanı hiçbir şey israf olmuyor. Bu naylonları çöpe atmışlardı şehirde. Ben de bir çöp tenekesinin yanında buldum. Dedim illa bunlar bir işe yarar. Sonra da düşünürken aklıma bu iş geldi. İlla bu köyde her şey bir şekilde dönüşüyor. Kullanılıyor. Hiçbir şey israf olmuyor. Umarım iş görür. Pençeleri çok sert, sivri, gagaları sivri. Tek korkum naylonu delip işlevsiz hale getirmeleri.
Bakalım göreceğiz İnşallah. İşe yarar. Şöyle biraz uzaklaşayım. Ben burada olduğum için çekiniyorlar gelmeye. Bu horoz. Bu o yüzden biraz cesur. Bunun cesaretiyle geliyor. Ama tavuklar biraz daha çekingen. En çekingen de kazlar. Gelin artık, sizin için yapıldı bu. Gel. Gelin. Gelin bir bakın. Günün en güzel anı. Güneş ufukta batıyor. Ve ben kafamdaki tüm işleri bitirdim. Günün tüm yorgunluğu ve kazlar ağır ağır geliyorlar. Önce bir naylonu yokluyorlar. Bu nedir ya? Yeniyor mu bu? Yok, yenmiyor. Isırılıyor mu? Aa, tadı güzel mi? Hayır. Şu suya bir girsek mi? Neden olmasın? Evet, bütün yorgunluğumu unuttum. Bütün yorgunluğum gitti. Gün batımıyla birlikte şunların şu suda oynadığını görmek. Tavuklar toprakla temizleniyor. Kazlar ise suyla.